Plakalarımızı kenarlarına gelecek şekilde
Gördüğünüz gibi bu şekilde
şu şekilde sürüyoruz. Bu plakamızı yapıştırdığımız zaman taşmalar olsun ve bir diğer strafora kavuşsun diye bu şekilde
az az ortalarına da birkaç yerden.
sistemimiz bu arkadaşlar.
Evet, şimdi başlangıcı yapıyor.
Şimdi
Ya Bismillah diyelim.
şu şekilde çirpimize göre
İlk başlangıcımızı yaptık.
bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Tavanımızı tertemiz çıkaracağız. Şimdi hızlı ve seri bir şekilde Mustafa ustamız benim ortağım. Bu işin uzmanı zaten. Bozuk tavanlarda kullanılması gereken bir malzeme arkadaşlar. Daha temiz ve daha düzgün duruyor. O yüzden de biz genelde böyle dairelerde, burası bir çatı katı, çizgilerinde birbirini takip etmesi gerekiyor. Buna da dikkat edelim ki daha güzel dursun. Gördüğünüz gibi strafor gayet tertemiz bir şekilde. Bak ek yerine o taşmaların sebebi de hani o ek yerlerinde de bir parmak atıp ek yerini tamamen kaybetmek amaçlı kenarlarına sürüyor. Bu şekilde ilerleteceğiz arkadaşlar. Şimdi daha da hızlandıracağız. Ben de geçeceğim.